Evet arkadaşlar, şu an köprüden geçiyoruz. Ne köprüsüydü Cem bu?
Osman Gazi.
Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Siz de bu manzarayı görün istedik. Ee, güzel ışıklandırmışlar köprüyü. Ee, şöyle hatta biraz kamerayı da çevirebilirsek, bilmiyorum iyi gözüküyor mu? Bu şekilde. Evet. İstanbul'a yaklaştık. bir saat yirmi bir dakika yolumuz kaldı. Ee,
İstanbul'a en girilmeyecek saatte İstanbul'a geldik yani.
evet. Orada biraz sabahleyin e, birazcık arabanın işleri.
<laughs> Erdinç Usta'nın gazabına uğradık.
Erdinç Usta'nın. Evet. Ee, sağ olsun Erdinç Usta, hiçbir lafımız yok. Arabanın şeyleri vardı. Ee, o yüzden şey oldu.
Halbuki Ahmet abiye gitseydik
Halbuki Ahmet abi evet. Las, e, geçen gün e, evet.
araba üç gün onda kalırdı ve yirmi bin lira fazla verirdik.
Lastikçi olur kendisi. E, geçen gün e, bana dedi ki abi dedim, benim dedim lastiğe patladı herhalde dedim, şişirdim tekrar indi dedim. Evet arkadaşlar, size de bir manzaradan e, şey gözüküyor mu?
Manzara gözüküyor zaten. Gözüküyor.
Gözüküyor o zaman. Tamam. Bana dedim ki abi dedim getirsem dedim, bir dedim lastiği şey yapsam. Abicim ben lastiği bıraktım artık dedi. Ben bile karşıda yaptırıyorum dedi. Ben de bir şey diyemedim.
Müşterileriyle genelde e, küfür ederek anlaşır.
Evet.
E, düzenli müşterileri vardır. Böyle şeyler olabiliyor.
Evet oluyor. İstenmeyen olaylar yaşanabiliyor bazen.
Allah'tan çok sakıncalı bir aramadı.
Evet. Ee, baktığınız zaman ee, olur böyle.
Ve ilginç olarak Ahmet abi sadece üç tane markaya bakıyor, biliyor musun?
Öyle mi?
B M W, Mercedes, Audi.
Evet.
Mesela git bir tane Fiat al götür, ya ben buna bakmıyorum diyor.
Bakmıyorum.
Böyle de ilginç bir adam.
Evet. Çok ilginç. Gerçekten.
Verelim ismini, verelim, Manisalı arkadaşlar gitsin.
Yok. E, şimdi reklam etmeyelim.
Vermeyelim.
Onun da sonuçta.
Ya bu kitle duysun ya, bu milyonlar.
Şimdi kitle duyarsa reklam parası almadık. Şimdi rek-, e, gereksiz yere reklam yapmayalım. Yani biz yalnız e, şimdi Avrupa'ya geçmiş mi bulunduk?
Nasıl yani?
Avrupa'ya yani İstanbul'a gelmediğimi biliyorum.
Biz daha İstanbul'a gelmedik.
Şey olarak, yaka olarak Asya yakasında mıyız hala da şeyde miyiz?
Biz Asya'ya gireceğiz önce.
Evet.
Sonra oradan Avrupa'ya gireceğiz.
Doğru. Hani bu acaba dedim köprü, şu an Yalova'dayız değil mi?
Evet.
Evet, Yalova'dayız. Sevgili izleyiciler. Ee, Valla e, bu yeni köprü yapıldıktan sonra çok iyi oldu. E, önceden feribot bekliyordun. E, Yalova'ya dolaşıyordun veya Bandırma'dan.
Ben yaklaşık on senedir İstanbul'a düzenli gelip gidiyorum. Ondan önce de gidiyordum da on senedir düzenli gelip gidiyorum. Bu yol olduğundan beri atıyorum mesela beş sene olsun. beş senedir hiç uçakla gidip gelmedim. Ondan önce hep uçakla gidiyordum.
Evet. E, sol tarafta e, TOGG'un fabrikası mı şeyi mi? Yerli otomobili fabrikası bu tarafta.
Fabrikası.
E,
Yalnız sen buradan girecektin ama yolu değiştirdik ya.
yok düz gidiyor. Yok şu an daha dur kaç değişti mi burada yol?
Biz orada değiştirdik, sen buradan gireceksin.
Şu an düz gösteriyor.
Hayır.
yüz yirmi beş kilometre daha düz gösteriyor bana.
O zaman biz değiştirmemişiz.
Güzel değiştirmemiş. Senin telefonda nasıl gösteriyor?
Zaten benim telefon değil mi bu?
Evet, senin telefon doğru. Biraz sarhoş gibi konuştuğumuza bakmayın. A- a-
E sende de açık, nasıl oluyor bu?
al- alkolümüz yok.
Aynı anda. Alkolü de almadık.
Almadık. Yani benim yakın çevrem bilir. Benim normal kafam bu şekilde. O yüzden eee, böyle alkol almışlar yola çık.
Evet. Alkol kullanıyor musun?
Alkol eee, pasif içiciyim. Yani pasif eee, şey eee, yer yer.
Nasıl oluyor?
Yani eee, gideyim bir şey içeyim diye şey olmaz. Ortam
Hiç böyle bir düğünde alkol aldığın oldu mu?
düğünde düğünlerde genelde beni ararlar. Kadrolu kadrolu elemanım. Ama yakın arkadaşlara yapıyorum bu kıyağı. Para karşılığı değil. Hatıra binaen eee, güzel eğlendiririm. Buradan da eee, mesela bizim eee, Cenk vardı. Cenk eee, şey eee, soy.
Ya Cenk Yürek bilenler bilir.
Evet.
Ee, abimin İtalya'da yaşadığını biliyor. Bir düğünde karşılaşıp Görkem sen mi geldin oğlum diye sevindi. Düğünün sonunda Görkem bir daha gelme dedi.
Evet.
Düğünün sonu böyle bitti.
Evet. Ama işte keyif alan da alıyor şimdi. Herkesi memnun etmek zor. Hayat. Evet, gördüğünüz gibi
Burada bir Solmaz yazıyor ama Ayrıl amcanın mı acaba burası?
onu bilmiyorum.
Değildir değil mi?
Onu bilmiyorum.
Bence kapatalım, bir daha e, köprüden geçerken açarız.
Evet. Arkadaşlar doğru. Ee, sizi de çok alıkoymayalım. Sadece şu arkadaş bakın inatla yol <laughs> vermiyor. Ona söylemeden geçemeyeceğim. Yani biz de yavaş gidiyoruz ama e, plakayı vermeyelim.
Plakayı verelim mi?
Zaten gören görüyordur veya göremiyorlarsa da yapacak bir şey yok. Kimseye reklam etmeye gerek yok. Ama e, bu e, sol şerit işgali gerçekten artık millet para vermeli bu sol şeridi gereksiz işgal edenler ki ondan sonra kimse işgal etmesin. Hayır, işin kötü kısmı benim frenler de tutmuyor, o arkadaş onu bilmiyor. Yani şu an yapıştıracağız mesela.
Neyse arkadaşlar. Ben biraz daha devam edersek küfürlü yayına geçeceğiz. Onu yayınlayamayız diye kapatmak durumunda kalıyorum. Ee, es- evet, hiç ben gayet efendi bir insanım.
Halbuki hiç etmez.
Beni bilenler bilir. Ee, hiç kendimi anlatmaya gerek yok. O yüzden kapatıyorum. Ee, sonra ilerleyen dönemlerde konuşuruz.